Arkadaşlar, Nisa Ceren kanalına hoş geldiniz. Beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz.
Aa Nisa.
Ben süreceğim. Ben sürebilir miyim?
Gel gel.
Ya, ben süreceğim.
Gel.
Hep sen sür.
Tamam hadi.
Hı, tamam.
Aa, Nisa burada ne var? Gel.
Baba bak, ben de otobüse bindim ben. <laughs> Merhaba baba. Baba baba. Ben otobüse bindim. Neredesin?
Aa,
Evet. Ben gidiyorum valla. Hadi seni bekliyorum.
aa,
Oy. Oy. Ne oldu?
Bak ne var?
Arabayla geliyor.
Nisa baba. Biz tatlıyla gidelim. Gel kayacaktan kayıyoruz.
Oy, oy, oy,
Gel gel tatlıyla gidelim. Gel Nisa.
oy, oy, domuz Peppa. Oo, kıyım.
Gelsene kızım buraya. Ben seni. <laughs>
Oo, bak. Aşağı indi mi?
Gidelim mi Nisa?
Olur, dur.
Aa Nisa bak bak gel gel.
Geldim, geldim.
Bak burada ne var bak.
Oo. <laughs> Baba ne oldu?
Geldin mi ki?
<laughs>
Aa, öğrenciler. Bak Nisa.
Oy oy oy. Ben de öğrenci olacağım. Film mi yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa. Öğrenci. Oy oy. <laughs> Nereye gidiyor bu? Oo. Gelsin. Oy oy.
Nisa gel birlikte araba sürelim.
Ben süreceğim ilk önce. Hep sen dur.
Tamam bu. Tamam bu arabadan al. Sen de al. Bundan babacığım.
Hı. Oy. Oy. Ne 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 ne.
Sen
E ben nereye gidiyorum?
Pepa'nın
Baba. Beni bekliyor. Ben de kendim alacağım. Ben de evine gidip. Baba neredesin?
Sen neredesin?
Ben Pepe'nin evindeyim.
Eve mi geldin?
Oy, bunlara bak.
Geliyorum.
Kardeş. Gelelim mi? Bu musun sen? Bu mu?
Nisa ben.
He. Oy, sen misin? Sen neredesin o zaman baba? Dur. Oy.
Aa Nisa bak. Neredesin babacığım? Atla bakayım sen misin? Hayır sen değilsin. Sen misin Nisa?
Evet.
Bakayım bir bak. Hayır. Hayır.
Bu musun?
Atla bak. Kendi kendine Nisa. Bak alta bas babacığım. Oyun alanı.
Büyük babanın evine mi?
Aa,
Görmedim ki seni.
aa, burada var.
Oy, burada mısın? <laughs> Bu musun sen?
Atla bakayım. Nisa.
<laughs> Benim işte. Konuşuyorum işte. Merdivene... Oy, oy, neredesin baba?
Aa burada, burada.
Oy.
Nisa burada.
Baba sen çok komik yapıyorsun. <laughs> Ben gidiyorum.
Hı.
Gel beni takip et o zaman.
Aa bak. Bak.
Aa, merdiven merdiven. Gelsene bir.
Geliyorum, çık.
Hı, çık çık çık. Çık. İlk önce sen çık. Ay, bunu nasıl bırakacağım ben?
Buraya bak. Bıraktın mı?
Bıraktım.
En üst kata çıktın Nisa.
Ay baba. Gel. Neredesin?
Buradayım babacığım.
Aşağı insene. Ben çıkamıyorum. Oo, pizza. Bu pizza mı?
Gel gel.
Uy.
Nisa.
Uy. Ne oldu?
Gel babacığım. Gel. Gel arabaya binelim.
Buradayım. Ben binecektim.
Tamam gel gel.
Ay ay ay. Mustafa. Aa, merkeze geldim.
Nisa burada.
Uy. Şunu alalım mı?
Tamam.
Uy. Uy.
Hı. Hı. Nisa o ne?
Neredesin baba? Uy. <laughs> Oo baba.
Gel babacığım gel.
Merhaba. Baba. Gelsene.
Ben Nisa. Bak.
Hızlı hızlı koşabiliyorum. Peki sen?
Evet. Nisa şurada bir parka var galiba.
Tamam dur arabaya. Nerede? Burada mı? Baba. Orada mısın? Nereye gidiyorsun?
Gel Nisa. Sen bir gelir misin babacığım? Gel. Gel sen yanıma.
Oy, binemedim.
Niye mi?
Bindim.
Burayı gördüm Nisa. Gördün mü?
Dur dur dur. Ben kendime araba alacağım bir tane daha. Neredesin baba? Bu karanlık olduğu için göremiyorum her şeyi. Babam nerede?
Ben çıksam ben ona
Geliyorum geliyorum yanına.
Gelmiyorsun Nisa.
Ah, ışık açıldı.
Aa, ay çıktı. Nisa ateş yakıyorlar gel.
Evet.
Dur bakayım. Tamam gel.
Oo.
Gel şuraya gidelim.
Bence de.
Kim yaktı burada ateşi?
Bilmiyorum ki. O zaman baba domuz yakabilir çünkü. Büyük ya onun.
Evet bu ateş söndürür mü?
<gasps> Bunun yanına gitme gitme, yanarsın yanarsın.
Aa bir şey olmuyor Nisa.
Hı. Oh, bak.
Evet.
Oh. Ben yukarıya çıkıyorum. Sen de mi yukarıya çıkıyorsun?
Evet, bakayım.
Evet, bir şey yok.
Nisa gel seni bir yere götüreceğim. Gel. Güzel bir yere götüreceğim.
Tamam.
Gel. Ona binme. Binme ona.
Hı. Dur. Şuraya oturayım. Hadi baba.
Geliyor musun?
Gidelim.
Aa, ne diyor?
Oo.
Nisa.
Buraya mı çıkıyorum? Hadi bak kardeş. Oy. <gasps> Baba aşağı iniyorum. Oy, aşağı düştüm. Dur bir daha geliyorum.
Geldin mi?
Geldim. Aa, dur.
Sandviç var Nisa yer
Sen demiş mi? Tamam yerim. Oy. <laughs> Otur şuraya. <laughs> Oo, çay var.
misin?
Çok güzel.
Aa Nisa gölet var. Yüzelim mi? Gel.
Aşağı mı indin?
Hı-hı.
Heh.
Gel babacığım.
Şükür.
Gel yanıma.
Hadi beni başka bir yere götür.
Tamam bekle. Gel.
Evet. Evet. Oo. Hadi evimize gidelim ben. Peppa'nın evine gidelim. Orada uyuyalım.
Aa gel Nisa bak.
Uy. Baba üstümü giyiniyorum. Bir baksana bana. Buradayım işte. O benim bak. Benim. Hoppala. O şuraya yapayım dur. Oha. Olmadı, bir daha yapacağım dur. Olmadı. Zıplayamadım. Hoppala. Oy zıpladı. Oy.
Hoppala.
Ne oldu? Baba sen mi zıpladın? Hop. Tamam bu kadar yeterli. Hadi beni başka bir yere götür. Peppa'nın evine götür.
Tamam gel.
Teşekkürler. Terk. Gidiyoruz mu? Hı. Peppa'nın evinde çok güzel yatarım.
Bak gel.
Hızlı hızlı koşayım kaymayayım dedim. Aa şimdi kuşa bak. <laughs> Oh. Gelsene baba. Yukarıya çık yukarıya.
Nisa buradan yapalım mı? Yukarı mı çıkıyor?
Evet. Hı? Gel.
Tamam. Hangi odaya gidiyoruz?
Şuradan şuraya. Gel gel. Gel şuraya gel. Aç. Aç.
Ne?
Bir şey var mı burada? Yok yok. Burada bir şey yok. Acaba merdivenden çıkınca ne oluyor? Aa! Baba.
Aa Nisa.
Evet. Bir gazar var. Ne bu? Hadi gidelim gidelim. Oy. Ses ol. Gelin gelin. Burası mı? Aa burası yatak var.
Uyan uyan Nisa.
Ne oluyor burada? Sessiz olur musunuz?
Nisa.
Ya domuz Peppa.
Ne?
Ya biz uyuyorduk orada. Neredesin?
Aşağıya indim, çıkıyorum ya.
Tamam. Dur ben aşağı ineyim. Oy. Baba beni bir yere götür. Hadi bak şuraya. Ya nereye gidiyorsun? Beni unuttun. Beni duyuyor musun? Hı? Dur, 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 dur.
Nisa bekle, araba bozuk.
Evet. Oturdum. Hop. Yok. Yok gelmedi. Geldik, geldik. Geldik. Bak burası okul. Baba. Gidiyorum. Baba araba bozuldu araba.
Nisa.
Dur bir sana bir tane araba alayım. Ben oturayım dur. Hadi. Ay ben oturacağım oraya. <laughs> Hep otur.
Tam gitti. Ne oldu?
Ne oldu? Dur ben şuradan çekileyim. Araba gidiyor araba. Sen neredesin?
Atla bakayım abi. Ben çekeyim.
Oyundan mı çıktın mı? Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.